Arkadaşlar merhaba. Bugün sabah kalktığımda bir haber okudum. Haberde yurt dışından getirilen, beraberinde getirilen telefon kayıt harcının 6000 küsür liradan 20.000 liraya çıkartıldığını gördüm. Bizim de böyle bir durumumuz vardı. Eşimin telefonunu kaydettirmemiz gerekiyordu ama kaç gündür bunu erteliyorduk. Ha gidelim de gidelim diye. Şu an Edirne'deyiz zaten. Biz Edirne'de kanun yarın yürürlüğe girecekmiş. Apar topar işte Pazarkule'den Yunanistan'a çıkış yapmak için hareket ettik. Bir an önce bugün içinde yapmamız gerekiyor. Şimdi size günübirlik nasıl yurt dışına, işte Yunan ya da Bulgaristan'a ya da başka bir yere çıkıldığını göstermeye çalışacağız. Şu anda Pazarkule'ye doğru. Baksana. <clears throat> Yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi girişimizi yaptık. Araçla girmeyi düşünmüyorduk ama artık pandemiden sonra araçla girmeyi zorunlu kılmışlar. O yüzden bir 47 euro 15 günlük bir yeşil sigorta yaptırıp bir de iki tane yurt dışı çıkış harcımızı 300 lira ödeyip gittik, girdik Yunanistan'a. Şu an Yunanistan'ın köyüne bir girer girmez zaten Pazarkule'den girmiştik. Oradan girer girmez bir köy var. Köyün adını bilmiyorum ama köyden Orestiada yerleşimine gidiyoruz. Uzunköprü, Edirne Uzunköprü ilçesi kadar bir ilçeye gidiyoruz. Yaptığımız araştırmalar sonucunda oranın daha uygun olduğunu, hani gezip görmek açısından daha uygun olduğunu öğrendik. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. 15 kilometrelik bir mesafesi var. Herhangi bir sıkıntı yok. Direkt çıktık. Zaten bizim Türkiye'den çok fazla bir farkı yok. Aynı bizim oralar gibi. O yüzden şimdilik bu kadar. Birazdan görüşürüz.
Geldik ülkemize.